Evet arkadaşlar, bugün sizinle Ömer'le beraber dondurmacılık videosu çekeceğiz.
Evet. Ben önce. Bak.
Çok güzel. Bu ne?
Bak.
Bakalım.
Kahverengi.
Açalım. Aa, kahverengi hamur. Bu hangi renk? Ömer, bu hangi renk?
Kahverengi.
Çok güzel.
Kahverengi.
Hadi dondurma yapalım.
Kahverengi.
Hadi dondurma yapalım Ömer.
Hadi dön. Kutusunda yapayım. Kutusunda.
Hadi bakalım yapalım.
Kutusunda yapacaktı.
Hadi bakalım yapalım. Ay, bu dondurma ne kadar güzel olacak şimdi. Ömer bize dondurma yapacak. Çok güzel olacak. Ömer şimdi inek senden dondurma almaya geliyor. Tamam mı? Aa, geliyorum. Ben geldim. Tık tık yapayım, önce bir kapıyı çalayım, bekle. Aç kapıyı, aç Ömer. Hadi bana dondurma ver de yiyeyim. Çabuk dondurma dondurma. Nyam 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 nyam. Ay ne kadar güzel olmuş Ömer. Gel seni bir öpeyim. Şu parayı da al. Görüşürüz. Ben gidiyorum. O parayı şimdi koy kenara. Bir yere koy o parayı.
Büyüküm.
Tamam, cebine koy hadi. Şimdi Ayşe geliyor. Hadi bakalım. Çok sen dondurma yap. Geliyor Ayşe. Ayşe geldi, kapıya vuruyor. Bak Ömer. Tak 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 tak. Aç kapıyı. Kim o de. Heh. Geldi. Merhaba Ömer. Ben geldim. Seni çok özledim, öpeyim. Mua. Mua. Sen de Ayşe'yi öp. Ay. Hadi dondurma yiyelim. Ömer bana dondurma ver. Dondurma yemek istiyorum.
Bak. Abi.
Çok güzel. Ben yiyeceğim. Ayşe'ye yedirelim. Ay ne kadar güzel olmuş Ömer. Şu parayı al. Hı? Görüşürüz. Ben gidiyorum. Gideyim mi?
Git.
Görüşürüz o zaman. Bay bay. Aa şimdi
Ye.
Yağmur geliyor. Yağmur hadi sen gel.
Yola mı?
Evet yolda geliyor. Ben gördüm. Geldi, kapıya vuruyor. Tak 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 tak. Aç kapıyı Ömer. Aa geldi gel, çıkıyor merdivenlerden. Aa Yağmur hoş geldin de.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Ömer.
Ben, ben de onu.
Dondurma yemeye geldim ben senden. Yiyeyim.
Nam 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 nam. Çok güzel. Sen mi yaptın?
Ben yaptım değil mi?
Ay çok güzel. Al bu parayı.
Alın.
Öpeyim seni. Mua, mua. Bir de sarılalım. Ay seni çok seviyorum Ömer. Ben gidiyorum, görüşürüz. Aliş gelecekmiş şimdi. Ben gideyim, tamam mı? Tamam mı Ömer?
Tamam.
Aa bak, Yağmur gidiyor. Şimdi Aliş gelecekmiş Ömer. La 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 la.
Yolda mı?
Evet. La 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 la. Tak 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 tak. Kapıyı aç, kapıyı Aliş gelmiş. Ömer ben geldim. Merhaba. Dondurma ver bana, dondurma. Hmm, yam, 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 yam.
Dondurma alıp buraya gitti.
Evet, yesin de gitsin. Hmm. Seni bir de öpeyim.
Al dondurma.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum Ömer. Bay bay. Kim gelsin şimdi?
Tavşan.
Tavşan gelsin. La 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 la.
Öyle bu kaldı.
Ömer, bu gelsin şimdi, sonra o gelsin. Geldi bak, vuruyor kapıya. Hadi kapıyı aç. Geliyor geliyor, çıkıyor merdivenlerden. Ay hoş geldin de.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Ömer. Bana dondurma ver. Dondurma istiyorum ben. Dondurma. Bunu mu yiyeyim? Bunu yiyeceğim ben. Ngam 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 ngam. Bunu da yiyeyim. Ngam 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 ngam. Çok güzel. Doydum. Çok güzel olmuş bak. Hmm, çok güzel. Öpeyim seni. Görüşürüz.
Karnım doyurdu.
Doymuş karnı.
Aa! Şiş, şişmiş.
Gidiyorum. Görüşürüz.
Evet.
Şimdi kim gelsin?
Baykuş.
Baykuş geliyor. Oo, uçarak geliyor baykuş. Bak bak, uçarak geliyor. Oo. Ben geldim. Merhaba merhaba merhaba. Ömer ben geldim. Dondurma istiyorum dondurmacı amca. Neyli olsun demiyorsun ama sen.
Biliyorsun.
Neyli var?
Portakallı bu.
Portakallı. Ben fıstıklı istiyorum.
Fıstıklı.
Aa o çikolatalı mı yoksa? Çikolatalı mı bu?
Evet.
Aa çok güzel. Sen yedirsene. Sen yedir baykuşa. Heh. Hmm, yam, yam, yam.
Karnın doydu mu?
Karnı doymuş, çok güzel.
Bunu yeme sakın.
Bir daha. Neden?
Sakın bunu yeme.
Neden yemesin?
Çünkü karnı ağrır.
<gasps> Evet, karnı ağrır. Ama birazcık yiyebilir bence. Hadi yesin birazcık bence.
Nyam, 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 nyam. Şu parayı al da gideyim. Bir de seni öpeyim. Mua. Görüşürüz. El salla. El sallasana arkadaşına.
Bye bye.
Bay bay. Şimdi kim gelsin Ömer?
E bu.
Kelebek kız mı? Hadi geliyor.
Kelebek kız.
Geliyor kelebek. Uçarak geliyor, uçarak.
Dedim ya. Bu. Ya.
Ömer kapıyı aç hadi. Kim gelmiş?
Kelebek.
Aa, hoş geldin de.
Hoş geldin.
Öp bir de. Aa, hadi oturtalım kelebeği ver. Kelebek kız hoş geldin. Diyor ki dondurma istiyorum diyor. Hadi bir dondurma yapalım ona. Nyam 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 nyam. Ay çok güzel olmuş. Ömer çok beğenmiş.
Çarşı, çarşı unuttum. Küçük çarşı unuttum.
O gelecek, hadi bunu buna bay bay de.
Bye bye.
Şu parayı da alır mısın? Elinde para veriyor. Ne kadar olduğunu sor.
Bu kadar.
Bu kadar.
Dedi
Görüşürüz. Bay bay.
sen de alın biliyor.
Geliyor. Kapı çalıyor. Aç çabuk. Açalım. Açtın. Kim gelmiş?
Çarşı.
Aa, merhaba.
Gel bakalım ya.
Hadi dondurma yapalım ona. Oturtalım. Hadi. Neyli dondurma istiyormuş? Bir soralım Ömer. Neyli istiyor?
Ne istiyorsunuz?
Portakallı. Portakallı istiyormuş. Hadi bir portakallı yapalım.
Bak bu portakalı burada.
Çabuk. Aa, bununla da bak şöyle yapalım. Yuvarlayalım. Ömer. Bak bak dondurma yapıyoruz. Ömer Asaf. Bak. Aa, çok güzel oldu. Hadi. Ay çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Bu parayı alır.
Bitti mi bitti mi?
Bitti. Parayı alır mısın? Görüşürüz. Bir seni öpeyim gel. Buraya gel. Bir de şuradan. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Güle güle.
Güle güle. Kızım.
Kuzu, kuzu meye geliyor. Otur sen. Kuzu me. Me. Aa, geliyor Ömer, geliyor. Geliyor.
Yolda mı?
Evet, kapıyı çalıyor. Aç kapıyı. Aç. Ömer Asaf kapıyı açar mısın? Geliyor. Geldi. Ay çok güzel bir koyun bu. Kuzu mu bu Ömer, ne bu?
Kuzu.
Çok güzel.
Kuzu kuzu.
Hadi yedirelim.
Gel bakalım ya.
Sor. Hadi yedirelim. Dondurma yedirelim.
Kızım nene.
Hadi.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Hadi yedirelim, dondurma yedirelim.
Senin açmalıyım. Seni açmalıyım.
Heh. Sen al kucağına.
Sen seni açmalıyım. Bak.
Aa, hadi dondurma yedirelim.
Mama.
Nyam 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 nyam. Ay, parayı al.